Merhaba. Merhaba. Merhaba abi. Nasılsın? İyi misin?
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba canım. Ne güzel bunlar, ne güzel kokuyor. Hoş bulduk kardeşim. Oh, çok güzel ya.
Kızımızın doğum günü.
Evet başkanım. Gel abi.
Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Güzel mi?
Hoş geldin başkanım.
Biz her deplasmanda okulları ziyaret ediyoruz. Maçtan önce çok büyük moral oluyor. Bu deplasmanların inanın bana en keyifli, bak çok samimi söylüyorum, maç dahil en keyifli, en keyifli anı benim için sizlerle beraber olmak. Gencecik pırıl pırıl ülkemize ileride çok faydalı olacağına inandığım sizlerle beraber olmak beni ve arkadaşlarımı çok mutlu ediyor. Burası gerçekten ben şaşırdım. Çok güzel bir okul. Spora önem veren bir okul. Lisana önem veren bir okul. Bunlar çok önemli geleceğiniz için. Spor, spor bir amaç değil, bir araçtır. Ben spor sayesinde yurt dışında okuyabildim. Spor sayesinde disiplini öğrendim. Spor sayesinde öncelik belirlemeyi öğrendim. Spor sayesinde hedef kurmayı öğrendim. Takımdaşlığı öğrendim ve sporun bana iş hayatında çok büyük başarılı oldu. Çok büyük faydaları oldu başarılı olmamda. Dolayısıyla bu okulda hem akademiye bu kadar önem verilmesi, hem spora bu kadar önem verilmesi beni çok mutlu etti. İnşallah sizleri çok iyi yerlerde göreceğiz. Ülkeye çok faydalı insanlar olacağınıza inanıyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. İnşallah, inşallah sizden de buradan aldığımız moralle 3 puanla döneceğiz.